Sizden bir tek şey istiyoruz. Bakın, Eskişehirspor'un Türk futbol tarihindeki yeri nedir biliyor musunuz? Eskişehirspor isyandan doğmuştur. İstanbul dükalığına, İstanbul hegemonyasına ilk baş kaldıran ekip biziz. Bizim ruhumuzda isyan var. Ve biz şunu görmüyoruz arkadaşlar, ya da daha doğrusu şunu görmek istiyoruz. İsyan edin! İsyan edin! Gol mü yediniz? İsyan edin! Vazgeçmeyin! Bakın, bu arkamızda gördüğünüz insanların çoğu, hepimiz, birçoğunuz biliyordur, bilmiyordur. Hayatlarımızı Eskişehirspor'a adamış insanlarız biz. Arkamızda gördüğünüz insanlardan Eskişehirspor uğruna gençliğini yakanlar var. Ailesinden "Sana hakkımı helal etmiyorum" cümlesini duyanlar var burada. Sizin peşinizden gitmek için. Bu armayı, o formayı yere düşürmemek için. Bir tek şey istiyoruz arkadaşlar bu maçta. Bize söz verin. Eğer bu maçta sahada gezen, elini beline koyan, tekmeye kafasını sokmayan, kanının son damlasına kadar savaşmayan bir arkadaşımız olursa, ne olur arkadaşlar, o adamı Eskişehir'e gelirken otobüsünüze almayın. Ve burada bu kadar insanın önünde bize söz verin. Kazanmamız, kaybetmemiz önemli değil. Kazanırız, kaybederiz. Zaten galibiyet peşinde koşan insanlar olsaydık bugün burada işimiz, yerimiz yok. Zerre umurumuzda değil. Çıkın oraya, bizim boynumuzu, başımızı yere eğdirmeyin arkadaşlar. Eskişehir çocuğu gibi savaşın ve kazanın.